Şu anda ben de dairemi satıp burada kaçmak zorundayım.
Nerelere gideceksin abi?
Valla ya Sivas, ya Eskişehir, ya Konya,
Bali'ye gitsene, Bali iyiymiş diyorlar.
ya
Bali çeken de varmış orada.
Hiç dış devletlere gittin mi Aydın abi?
İran, Irak, Suriye, Suudi Arabistan.
Buyur. Bak, gezmediği ülke yok. Adam her yeri gezmiş ya maşallah.
Ama pasaportumla gidip geliyordum.
Yeşil pasaport.
He?
MİT'in verdiği. MİT'in verdiği pasaport.
Yok.
He.
Bizimki yeşil.
Anladım. Bak abi buyur. Adam her yeri gezmiş. Bak, sen hala Kanarya'dan dışarı çıkamıyorsun.
Önce kırmızıydı, sonra mavi oldu, sonra yeşil oldu.
Nasıl oluyor peki o? Nasıl yani? Dereceler nasıl oluyor?
Vallahi bilmiyorum. Devletin verdiği şeye belli oldu.
Hiçbir operasyonda başarısız oldun mu abi?
Hayır, hayır.
He? Alnının akıyla çıkabildin mi operasyonlarda?
Çıktı.
Devlet nişanı aldın mı?
He?
Devlet nişanı aldın mı?
Tabii canım.
He? Anlamadım.
Devlet sana ödül madalya verdi mi o dönem diyoruz.
Şu anda madalya 3-4 tane var evde.
Bak.
Madalya alsam ne olur ki?
Sebep? Neye yarar mı diyorsun?
E tabii.
Peki bu devlet büyüklerimiz yılbaşı olsun, dini bayramlar, milli bayramlarda seni arayıp hal hatır soruyorlar mı?
Soruyor.
En yakın zamanda kim aradı seni?
Vallahi arayan arıyor, aramayan aramaz.
Devlet büyüklerinden bahsediyorum. Bir Ekrem Bey aradı mı belediye başkanımız?
O sonuna geldi.
He?
O sonuna geldi.
Sonradan geldi. İmamoğlu sonradan geldi. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu boş ver.
Tayyip Erdoğan.
Aradı mı? Başkan aradı mı seni?
Hey,
Bir eksiğin var mı, bir sıkıntın var mı diye.
sadece Tayyip Erdoğan bir sefer aradı.
Bak. Bravo.
Helal olsun, aramış adam işte.
Abi çevresi var. Aydın abinin çevresi var.
Unutmuyor adam. Bak eskileri unutmuyor.
Evet.
Bu devlet için çalışan, emek veren herkes
Şey rahmetli Özel benim arıyordu
Bak. Özal Bilal. Nereden arıyor? Mezardan mı? Ne zaman ya?
o zamanlar diyor.
o zaman. Ondan sonra bir seferde de şey aradı, Demirel.
Abi sen farklı bir adamsın. Seni yani sevmeyen ölsün, ne diyeyim yani. Sen yani Kanarya'yı veli iftiharısın. Yani Kanarya'nın en tanınmış simalarından birisin.
Şimdi diyorlar ya Atatürk.
Evet.
Atatürk efendim Selanikli diyorlar. Halbuki Malatyalı çıktı kökeni.
Evet. Ne diyorsun sen ya? Götürgen mi yoksa?
Akça'da.
Sen nerelisin abi?
Bitlis.
Ben Bitlisliyim ama Bitlisleri de sevmem.
Oo. Ama bunu biz YouTube'da yayınlamayı düşünüyorduk.
Ha.
Seni indirmesin Bitlisliler. Mutki miydi senin? Mutki mi?
Yok. Hizan mevkindeydi.
He? Ne?
Hizan.
Nizam. Ünaldı köyü mü?
Kimlikte öyle yazıyor.
Senin kaç tane kimlik var? Senin bir sürü kimlik var ya. Birinde Trakyalı yazıyor senin kimliğin birinde. He?
Bir tanesi Almanya yazıyor.
Birinde 54'lü yazıyor, birinde 64'lü yazıyor kimliklerinde.
O 64 olan Cüneyt saklamıştı.
<laughs>
Bak gördün mü? Cüneyt'e de bağlanamıyoruz ki, konuşturduk seni. Ha?
Ama var ya, bu devlet için kim ne yaptıysa Allah razı olsun. Bak bu da uğraştı zamanında, emekli oldu, çekildi.
Evet. Evet.
Ne?
Var ya, yanlış anlama, 3000-5000 lira emekli maaşı var bu arkadaş.
Yok ya.
Yemiyor, var yemez bu.
Dağıtıyor. O geleni almıyor ki.
He?
Dağıtıyor. Bir sürü gariban var diyor.
Vallahi elimizden ne gelse yapıyoruz.
Bak.
Ama Rüstem Güneş'e de çok kırgın bu ara.
Niye?
Yardımcılık verecekti, sözü var, vermedi.
Aza mı?
He. Kırgınlığın var değil mi ona?
Yok.
O muhtar arıyor mu seni? Soruyor mu herhangi bir sıkıntın var mı diyor.
Yap.
Ya görüyorum. Tayyip Erdoğan arıyor, muhtar aramıyor.
Allah Allah. Ben ona söylerim ya. Rüstem abiye.
Bir sefer gitti, bir işimizi yaptı ama fakat o yaralamadı.
Nazla Pozla mı yaptı? Nazla Pozla yaptı değil mi?
Ya o zaman da ben burada Pelikan Sokağı'nda oturuyordum.
Ee,